Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere halamın kedisi Duman'ı tanıtacağım ve şu an burada oturuyor. Adı Duman arkadaşlar. 9,5 ila 10 aylık Duman. Şu an kendisini yalıyor. Arkadaşlar bu Scottish Fold her ortamda bacak bacak üstüne atmayı unutmuyor. Ben de patisini alıyorum, kaldırıyorum. Terbiye öğretiyorum arkadaşlar. Kuzeni oluyorum bu arada. Bana bak Duman, bir daha büyüklerin yanında bacak bacak üstüne atma. Bak bak şu patilere bak hadi. Hadi bacak bacak üstüne atmasını arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada böyle eşyaları var. Şöyle kabadan böyle göstereyim size. Burada arkadaşlar Duman'ın tüyleri var arkadaşlar. Böyle ölünce falan saklıyoruz. Bilmem ne böyle hatıra olsun. Yastık yapıyoruz işte böyle böyle falan filan vesaire. Öyle arkadaşlar. Sonra burada arkadaşlar tırmalama tahtasında koparttığı bir tane üstündeki topu var. Şurada bir tane de tırnak makası var arkadaşlar. Ucu böyle kıvrımlı, bizimki gibi değil asla. Arkadaşlar burada da beyaz bir diş kaşıyıcısı var. Tasmasını her zamanki gibi kopartıyor hırçın olarak bu Duman. Bacak bacak üstüne atmış. Bir de arkadaşlar şuraları hep çiğnemiş. Arkadaşlar şu kutusundaydı. Ne yapıyor biliyor musunuz? Ben bir baktım tasmasını çıkarmış burayı çiğneyerek. Bakar mısınız? 3,5 aylıkken aldık arkadaşlar bebekliğinde. Bu yeşil topu ve pembe topu var arkadaşlar. Ondan sonra burada da bir tane oyun oltası var. Bakın. Burada da tarağı var arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar burası böyle sevmek için daha çok. Burası da şey böyle düzleştirmek için, normal bizim saçımızı tarar gibi öyle. Arkadaşlar burada da böyle pembe bir kutusu var. Erkek oğlana pembe kutu. Halam nasıl seçmiş bunu? Nasıl ya? Bu arada kameranın arkasında halam var, dış ses. Böyle arkadaşlar ben ana çıkmış. Arkada arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben bunu videodan önce bunu çıkartıp verdim. Ya çiğniyordu. Sonra arkadaşlar burada da tırmalama tahtası. Burada arkadaşlar kum eleği var. Burada da şey kumu var arkadaşlar. Burada da elekli kum paspası arkadaşlar. Böyle dışarıya böyle yapınca patisinde falan kalıyor arkadaşlar. Şuna bakın.
Arkadaşlar elektrik kum paspası bu arkadaşlar. Dışarı çıkınca patisinde falan böyle şeyler, kumlar kaldığı için böyle olmasın diye şu an biraz kum dökülmüş. Bakın şöyle şurada. Arkadaşlar burada da böyle unuttum. Burada da böyle bir tane kırmızı yatağı var. Burada da maması var. Böyle dökülmüş. Burada da suyu var arkadaşlar. Böyle şirin tatlı bir kedi. Şu an kendisini mi temizliyor? Bilmiyorum ne yapıyor arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Tamam. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar şimdi ben bunu krize sokacağım. Krize sokacağım. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Kucağıma alıp şuraya alacağım. Evet, tamam. Arkadaşlar bayağı ağır yani. Arkadaşlar tasması burada, tasmayı çok sevmiyor. Saçımı. Arkadaşlar bak. Dur önce size şöyle bir göstereyim. Duman. Arkadaşlar gözleri karanlıkta yeşil parlıyor. Duman. Oo. Arkadaşlar ben bazen bunu oynatıyorum. Ne yapıyor biliyor musunuz? Böyle buraya otururum kapının arkasında. Topu buraya atıyorum. Kaleci duvara çarpmadan böyle tak diye yakalıyor ya. Allah'ım böyle bir kedi olamaz. Ben seni yiyeyim mi? He? Ben seni yiyeyim mi? Hadi sen oyna oyna. O, o. O. Sen niye böyle oyunbaz bir kedisin ya? Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi tırnakları falan da kaşınıyor. O tüyü almaya çalışıyor. Elinde mama vermeye çalışsam. Dur önce yiyor mu diye bir tane verelim. Yemiyor. Tamam. Gözleri turuncu renk.